Merhaba değerli seyirciler, Gaziantep'e hoş geldiniz. Ziraat Türkiye Kupası üçüncü eleme turunda heyecan artık finale doğru yaklaşıyor bu turda. Gaziantep Futbol Kulübü Karabük İdman Yurdu Spor mücadelesi için sizlerle beraberiz. Güzel hava, güzel bir stat ve futbol oynamaya elverişli bir e, akşam Gaziantep'te. Bu fırsatı kaçırmayan futbol severler de elbette var. İki takım oyununa geliyor. Tabii ki bu güzel kentlerimizden söz ederken bir ülkeyi de, ülkenin bütününü de e, altını çizerek güzel ülkemizi, e, güzel ülkemizin her köşesinin gerçekten harika olduğunu bir kez daha söylemiş olalım ve yaşasın Cumhuriyet diyoruz tabii ki. Güzel, keyifli bir doksan dakika için A-Spor ekranlarındaysanız heyecanla birlikte başlayalım. Gaziantep Futbol Kulübü mücadeleye başlayan taraf değerli futbol severler. Semih'ten Sangare'nin bulunduğu noktaya. Sangare, ona baskı vardı Berkcan'dan. O baskı sonrası hata gelmeyi yapmadı. Hatayı şimdi ceza sahası içi gol durumu ve top ağlarda. İlk ciddi tehlikede Gaziantep Futbol Kulübü bir sıfır öne geçiyor Enver'le. Erken buluyor golü ev sahibi ekip, henüz üçüncü dakika, durum bir sıfır.
Gaziantep'imizin birinci golü yirmi yedi numaralı formasıyla Enver
İşte Sorescu'nun şık pasında
Enver Kulasi.
Sangare, uzun mesafeli bir pas. Sorescu pası etkili noktaya. Bakuna, kaleci uzandı. İkinci pozisyon savunmanın müdahalesi. İki güzel hareket. Mini ikinci gol şansı vermedi. Juninho Brasileiro Bakuna'ya. Köşe vuruşunu kullanacak Bakuna. Karhan tekrar Bakuna'nın bulunduğu noktaya. Bakuna kesti içeriye. Ceza sahası kontrol. Enver Kulesi vuruyor. Kaleci uzandı. Müthiş bir kontrol kurtarış daha Menih'ten. Ceza sahası içinde. Atak sürme eğilimindeydi. Karhan savunmanın müdahalesi, korner. Bakuna ceza alanında. Bakuna bıraktığı nokta. Ceza alanı dışı Sorescu şut üstten dışarıya. Onun da ikinci yılı Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Emmanuel Boateng Ganalı oyuncu. Şimdi Boateng bıraktı Bakuna. Bakuna. Bakuna iki oldu. yirmi beşinci dakika Bakuna. Gaziantep Futbol Kulübü farkı ikiye çıkarıyor Bakuna'nın golüyle.
Gol, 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 gol.
Kariyerinde Groningen gibi, Rangers gibi, Birmingham gibi takımlar var.
Antep'imizin ikinci yedi numaralı formasıyla
Bakuna nasıl önemli bir silah olduğunu
Juninho.
bu pozisyonda gösterdi. Ev sahibi ekibin iki farklı üstünlüğü sürüyor. Şimdi savunmanın bir hatası. Karan kaptı topu. Karan bıraktı ceza alanı Sorescu. Kontrol ama savunmada kritik bir müdahale geldi. Dönen top Boateng vuruyor. Son bir müdahale var savunmada. Ege'den korner. Köşe vuruşunu Gaziantep kullanacak. İşte Sorescu son vuruşu hazırlanırken son anda bir müdahale geldi. O gün O gün savunma arkasına doğru gönderdi Boateng. Boateng ceza alanına baktı. Yerden orta bir dokunuş, kaleci kurtardı. Karhan dokundu topa. Kaleci mutlak golü önledi Melih bir kez daha. Nazım Sangare aradan oynadı. Savunma arkası offside. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Elbette ki pozisyon offside. Tin Ünal offside'ı tespit etti yardımcı hakem. İşaret geldi. Semih geliyor. Semih vuruyor. Barajı geçemedi. İkinci şut, kaleci uzandı. Önce sağ, sonra sol ayak ve kaleci Melih bu pozisyonda da başarılı korner. Bugün fark büyümediyse burada bunda çok çok büyük payı var kaleci Melih Ataş'ın ilk yarıdaki kurtarışları. Ceza sahasına sokuldu. Önden bir top kaybı, uzak mesafeden isabetli bir vuruş gelmedi Tugay'dan. Ahmet Sezer'in tedavi sürüyor. Gaziantep'li futbol severlerde ee, az bir süre kaldı. Bakuna korneri kullandı, bir kafa kalecinin kucağına. Gaziantep'te maç bitti. Gaziantep Futbol Kulübü iki, Karabük İdman Yurdu Spor sıfır maç sonucu.